İstanbul'da maske takmak zorunlu olmuştu malum. Ancak yeni gelişme, maske takmayana verilecek olan ceza netleşti. dokuz yüz lira ceza kesilecek maske takmayanlara. Ayrıntılar alacağız şimdi. Arkadaşımız Cem Şükrü Yıldız bizleri bekliyor. Cem, nedir ayrıntılar, senden dinleyelim.
Evet, Türkiye tüm dünya gibi aylardır koronavirüsle mücadele ediyor. İşte bu mücadelede de en önemli iki unsur maske ve sosyal mesafeydi. Tabii normalleşme süreciyle birlikte de bazı görüntüler yansımıştı kamuoyuna maske kullanımına dair. Dolayısıyla da artık geçtiğimiz günde senin belirttiğin gibi İstanbul'da maske kullanımı zorunlu hale gelmişti ama dolayısıyla da polis denetimleri de bu kapsamda artırılmıştı. İstanbul'un pek çok noktasında maske denetimi gerçekleştirilmeye başlanmıştı ama İstanbul'da şöyle bir karışıklık söz konusuydu. İlçeler, ilçe kaymakamlıkları hepsi farklı anlamda, farklı bedellerde ceza uygulaması gerçekleştiriyor, gerçekleştiriyordu. üç bin yüz elli liraya kadar cezai işlem uygulanabiliyordu ama dün akşam saatlerinde İstanbul İl Hıfzıssıhha Meclisi toplandı. Vali Yardımcısının başkanlığında ve o anlamda bir karar alındı. O kararda şu: İstanbul'da artık umuma açık noktalarda maske takmayanlara ve maskeyi usulüne göre takmayanlara ceza bedeli netleşti. Artık dokuz yüz lira cezai işlem uygulanacak vatandaşlara. Bahsettiğimiz gibi aylardır e, maske kullanımına yönelik dikkat çekilmişti ve geçtiğimiz günde de İstanbul Valiliği tarafından Bilim Kurulu'nun önerisi doğrultusunda maske zorunluluğu getirilmişti. Ancak e, ceza işlemde bazı standartsızlıklar söz konusuydu. İşte dün akşam yapılan toplantı sonrasında artık İstanbul'da maske kullanımı ve maskeyi usulüne göre kullanmayanlara dokuz yüz Türk Lirası ceza işlemi uygulanacak diyelim. Sözü merkeze bırakalım.